Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Adventure Map'leri serimizin 3. bölümüne geldik arkadaşlar.
Basayım mı?
Ha, dur bekle, daha değil. Ben okumadım. Welcome to the While based on redstone contraptions, this map will test all of your skills as a Minecrafter.
Tamam.
Good luck.
Ya bu...
Map creator, Creeper Sweeper. <laughs>
Allah ekber mi diyorlar?
This map is playable. There are points in this map. At which your
Basayım mı diyordunuz lan?
<laughs> Burası neresi şimdi?
<laughs> Aa!
If you spawn here, follow the signs.
İçinden
Tabelaları takip et diyor. Tamam. Keep going. Devam et diyor da. Ha, tamam. This way. Doğru yoldayız. Yaklaş diyor. Oh, don't touch that button.
bas bas. Basalım mı?
Hayır, basma diyor. I mean, it is dangerous. Hadi basalım. Allahu Ekber.
Aa! Redstone var.
You broke my map.
Chest'te redstone var. Ha? Anladım.
No. Ne abi? <laughs> Lan ne yaptın?
<laughs> Redstone. Aa! Makas sen al bu sefer.
Hadi yapalım. <laughs> Nereye koyacağım?
Aa, redstone çıkmıyor.
Yeah!
<laughs>
Evet, chest nerede?
Makasla bir şey yapacaksın herhalde.
Yay.
Yeah.
Yünüm oldum.
Ah! Nasıl yapacağız? İçine mi gireceğiz?
Kılıç var.
Kılıç mı var ya?
Lan lan.
Lan! Yaratıklar!
<laughs> Ya bunlar çok komik skinler değil mi?
Nasıl ya? Abi! Ben de komik değiller değil.
Abi ben texture pack'teymişim yanlışlıkla.
Ay ya. Hemen. Aa, ses!
Lan lan.
Aa, hadi. Puanlamıyorlar.
Evet, ip var burada değil mi? Oh, ben buldum. Lan yandım. Yandım. Game mode C. Tamam, sen de al bir tane. Neyse, iyi gidiyoruz ya.
Evet.
İnşallah çıkar bu videoda.
Evet.
Rahatlarız.
Tut diye sesler çıkıyor bu arada.
Allah'a küfür demiyor en azından. <laughs> Lan ben çıkamadım.
Burayı da ne yapacağız? Buraya mı koyacağız şunu?
<laughs> Hayır, yine kapımı açıldı. O pickaxe.
<laughs> Paston.
Lan lan bana ne oldu? Lan.
Şunu kıracak mısın? Aa Utku tası kır. Hayır öyle değil. Sunu kır be. Hayır şunu kır.
Aa. Heh, buldum buldum.
Bir şey var.
Doğru söyledin.
Yay!
Kızıltaş. Lan ok atıyor bunlar hadi.
Abi.
Geç.
Ha.
Gel.
Yay. Aa!
Benim hiç canım gitmedi.
Benim canım gitti.
İyi. Ha, burada ne yapacağız?
Ah ya. Şimdi
Heh, yaptım.
ne? Aa, sonunda bir tane çıkacak ya.
Hayır, burada nereye koyacağız?
Burada bir yere eksiliyor mu?
Ha?
Tahtarız.
Bana Ece oha!
Aa, zombi.
<laughs> Kapalı.
<laughs>
Oha, bana enchantlı kılıç geldi.
Bana da. Bunlar nasıl ölmüyorlar abi? Ne güzel abi. Öldü.
Chestplate çıktı.
Al chestplate. İki tane chestplate'im var. Bende iki tane chestplate var. Şimdi anladım ki. Robot yok ha. O bayağı soğuk var bende. Dört vuruyor bana. Ne yapacağız?
Hop. Hop.
Anlıyor musun ne yapacağımızı?
I'm K
Chestplate atayım mı? Nereden? Ariston yiyeceğiz.
<laughs> Çekil çekil be çekil.
Bu ne? Ne yap?
Ya çok zormuş cidden. Vallahi. Lan.
O diğer yer başka yer de var. Oo, olamaz. Bu da ne?
Lava neden düştün?
Yanıyorum. Olamaz. Keeping. Abi ne yapıyorsun?
Ay niye de öldürüyorsun? Redstone bloğu kırmalıyız ya. Spawn point çekmemiz lazım. Soccer'e gitmem lazım şimdi benim. Ama ben spawn point çekmeyi istiyordum.
Good job, now keep going. Hop.
Ortaya mı yapıyorsun?
Ben şu an nereye gittiğimi bilmiyorum. Iron buldum.
Bir tane mi kalmıştı? Sana chestplate vereyim mi? Al chestplate vereyim. Savaş yaparız. Savaş yaparız diye chestplate vereyim mi?
Hop.
O zormuş bu.
Aynen.
Bayağı zormuş ya.
Hop ya, gidelim buradan.
Diğeri nasıldı?
Hangi yer?
Bak.
Açtık mı? Vay, açmışız.
Lan bu ne?
Lan!
Lan bu ne? Lan bunu bir kere daha basayım mı?
Heh. Geri döndüm. <laughs> Basma.
Ya sen bas. Hayır. Dur. Az. Ne oldu?
Tekrar oradaki düğmeye bas.
Dur, burada bir şey var mı? Sandık var boş. Bir şey yok abi. Nah sıktım.
Of.
Hepsinin önüne mi? Dur. Abi.
<laughs>
Tam da küçükmüş ya. Abi bir şey ya. Suna bas. Su ikisinden birine bas. Ben de suna bassam. Ha, suna. Yok.
Lan.
Şimdi aynı anda mı basmalıyız? Ya bu nasıl olacak? Ha, burası nasıl bu sen?
Lan çok zor bir şey. Bekle, ben buradan bir şey yapacağım. Yine bu çıktı.
Altıma indim.
Aha evet.
Bana pantolon. Utku sana chestplate atayım mı?
Geri döneyim ben.
Sen bana pantolon at, ben sana chestplate atayım.
Gerek yok.
Ben sana chestplate atmayayım mı? Neyse.
Atma atma.
Ben attım.
Bunları al, topladım oradan.
İskelet kafası kafama.
<laughs>
Ne yapacağız? Ha, anlamadım ben orasını. Sonrasını. Abi. Ya. Yapamıyoruz burayı. Kıralım mı? Ya, yapamıyoruz.
Arkadaşlar yani yapamıyorduk. Kusura bakmayın.
Bakmayın.
<laughs>
Yapılmıyor ya. Bundan sonrakiler kaldırılabilir.
Reset.
Out. Redstone Castle'dım.
Redstone var mı hiç?
Aa, bu burada.
Bu çalışmıyor.
Aa, tamam çekil. Aa. Evet. Açılmıyor abi. Abi niye açılmıyor?
Reset.
Ölç mü yapacaksın? Bugün ölç yapmak istemiyorum. Kılıcımı yenileyeceğim. Adına Tata koyacağım. Tata bebeği. <coughs> Al. Bu ne?
<laughs>
Bir şey mi kastın?
Kazmadım.
Ya bu ne? Keselim.
Yanlış koydum.
O da arkadan bir şey yapmam gerekiyor. Dur.
Lan. Bu ne malca bir şeydir.
Evet, bu ne malsa bir şey.
Lan. <laughs> Abi ölmüyor.
Ölmesi abi. Bu Enes lan senin elinden daha fena.
Lütfen. <laughs>
Aga. Kestim. Zincir chestplate. Demir kılıç.
Ver. Çabuk.
Zincir chestplate giyeyim. Evet, chestplate.
Tamam.
Burada ne? Aa, buraya.
Bu.
Ama ne yapacağız? Yapacak bir şey kalmadı.
İçinden çıkanları buraya koy. Ha açtık açtık.
Zincir chestplate var hala bende ama.
Ben oraya kılıcımı koydum.
Aa, öldüm.
Aa.
Burası neresi?
Bak.
Aramız geçelim.
Oo!
<laughs> Çok eğlenceli var ya.
Evet ya, video kaç dakika olmuştur?
Ben bakayım valla. 12 dakika daha.
Vallahi az olmuş ya.
Neyse upload'ı o kadar değil ama.
Oh, dur. Dur. Dur abi. Buradan bir şey mi yapsam ben şimdi?
<laughs> Butona basalım. Yay! Kapıyı açtık.
Al!
Lan!
Abi.
Hayır. Bekle sana TP'leneceğim.
Al. Ah, ben ay zaten oldu.
Lan!
Zaten ay spawn point çekildi. Aynı yerde doğuyorsun biliyorsun değil mi? Spawn point doğdu yine. As!
Öldüm.
Abi blok koyacağım. Yeter abi, blok koyacağım. As. Ay, yapın yerim.
Yapılır mı var?
Abi ya yeri yenildi salak ya.
<laughs>
Salak. Ben orada kalmıştım. Ay mam niye bana yönlendirmiyorsunuz?
Lan. O be. <laughs> İskelet kafası.
Aa! Ne yaptım lan?
<laughs>
Ya! Ay!
Abi olur böyle bir şey.
Abi ya! Olur mu böyle bir şey? Ay ya.
<laughs>
Aga. Olmaz böyle bir şey ya.
O ben bitirdim bile.
Olmaz öldüm ya.
Halamı.
Çek ay çek.
Lan ben nereye gittim?
Ay çek ya.
Tamam gel. Şimdi gel gidelim. Lan bana eşya verdi. Ne verdi bana? Ya bu ne verdi bana?
<laughs>
<laughs>
Şurayı kazmak mı lazım?
Sen mi aldın verdiği şeyi?
<laughs> Abi bir son.
Ne verdi? Buton mu? Neden buton verdi? Ne yapacağız biz burada?
Ya siz bunu mu yaptınız Utku? Şuraya git. Şurada blokları kıracak mıyız? Hiç sonu gitmiyor tabii ki. Pickaxe'in.
Gel. Oraya geldim ben. Lan.
Zaman nasıl?
Burası değil, burası değil. Ben gidelim. Ben zaten <laughs> yol yapmıştım. <laughs>
Burası olmadığından emin misin?
Lan! Allah! Allah! Allah belanı.
Aa lan ben burada doğdum.
Ben de.
Aa, burası da buraya çıkıyor.
Geçebilir misin? Lan!
Ölmen için yapmıştım.
Aslanım.
Lan! Oh, lava düştüm. Savaş yapma, savaş yapma, savaş yapma.
Tamam, team.
<laughs> Team.
Abi bu yazılar ne? Allah. Butona bastım da. Şuradaki butona bastım. Yazı çıktı.
Please. Clement will take care of.
Anladım. Aa!
Anne.
Ben butonu ne yapsam?
Allah belanı.
Ne yapacakmışız ki? Bakalım hiç anlamadık mı ben? Şuraya buton mu koyacağız?
<laughs> Ben nereye koyacağını biliyorum.
Bak ben sana nerede blok var söyleyeyim.
Game mode
Ben sana nerede blok var söyleyeyim. Bak bende bloklar böyle gözüküyor.
C.
Bak görünmez bloklar böyle resmi.
Bana da öyle gözüküyor. Bende blok kırmak var.
Ne koyacaksın?
Nerede düğme? Hı.
Aa!
İbrahim blok koyuyor. <laughs> Oğlum ben yolları yol yapıyorum. <laughs>
Bu ne?
Her yer yol yapılmış değil mi?
Bu ne ya? Saçma saçma şeyler olmuş.
Biz kırdık ya.
Aslında burada ne yapacağız?
Bu düğmeye basalım, buraya geldik. Herhalde bu kitap bana verildi. You open the book and begin flipping through the page. A few catch your eyes.
Üstten geçsin.
There. I know something about this map was off. I had suspected the murder for a while now, but my ideas were confirmed by his employer's years therapy room.
Abi bir tane kalmıştı ki. Ay ya.
This whole thing. <laughs> Sen nereye gittin?
Ya yanındayım ya.
Bir can't. <laughs> Oğlum 17 sayfa var.
<laughs> Böyle sayı var ya.
Lan ben okumayacağım.
<laughs> Bak ya. Video uzar. Bu da kaç dakika olmuş videosu?
Lan bir şey görünce yavaşlıyorum.
<laughs> Ah! Ben yandım. Video ne kadar olmuştur ki? Ne yapıyorsun?
Altıma kazıyorum.
Altını niye kazıyorsun?
Üstteki. Neyse biz gidelim. <laughs> Buradan ne çıkmıştı o yerden? Ne çıkmıştı o yerden?
Bir şey değil, bir şey çıkıyor mu? Ben de yumurta ve 3 tane şalter var.
<laughs> Ver ver.
Ya sende bir tane var ya.
Ne var bende bir tane?
Sende bir tane şalter var ya.
Yumurta nerede?
Ya yumurta bende.
<laughs> Ver.
<laughs> İp var. İpe ihtiyacın var mı?
Al.
<laughs> Allah belanı be.
Neyse video ne kadar olmuş? Yani ya.
Bu da yapmak ne kadar olmuş abi.
Ya oğlum bıktım.
Ya bir al bitti.
Neyse arkadaşlar biz o zaman videoyu burada bitirelim. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Like yorum unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.